Bakın canlar, bugün de domatesli yumurta tarifi yapacağız. Ee, peynir içine rendeleyeceğiz. Ee, kaşar peyniri de rendeleyebilirsiniz. Köy peyniri de rendeleyebilirsiniz. Biz kaynamış peynir rendeleyeceğiz içine. Ondan sonra e, yapılışını göstereceğim size. Şöyle bir tabak e, domates rendeledik, şey e, dildik canlarım. Halka halka e, dildik. Ondan sonra yapılışını göstereceğim. Kahvaltılık hazırlıyoruz bugün. Tavaya koyduk e, domatesimizi güzelce. Şimdi üstüne az bir şey yağ ilave edeceğiz. Şöyle. Bakın canlarım, şimdi sosumuzun e, domatesimizin üstüne şöyle kekik ilave edeceğiz. Şu şekil. Yani kahvaltıda deneyin, gerçekten çok güzel oluyor. Üstüne az bir şey tuz ilave ediyoruz. Şöyle az bir şey de toz biber ilave ediyorum. Tek tek çevireceğim canlarım. Biraz böyle pişireceğiz. Kahvaltıda deneyin. Gerçekten süper oluyor. Altlı üstü pişirmemiz lazım. Şimdi bu, bu şekil pişecek. Yumurtamızı kıracağız içine. İki yumurta kıracağız canlarım. Burada da e, peynirimizi rendeledik. İzle. Bu şekil canlarım, güzelce iyice solana kadar pişireceğiz. Domatesi solması lazım. Ondan sonra şimdi içine iki yumurta kırdık. Bunu ilave ediyoruz. Bu şekil canlarım. Şimdi bunun üstüne peynirimizi ilave edeceğiz. Şöyle.
Peynirimiz de eriyecek içinde. Yani herhangi bir peynir de olabilir. Kaşar peyniri de olabilir. İçine ilave edebilirsiniz. E, kaynamış peynir de olabilir. Bakkal peyniri de yapabilirsiniz. Yani hangisini yaparsanız o sizin tercihinize kalmış bir şey olur yani. Bu şekil. İçinde eriyecek. Bakın canlarım, bugün de e, yumurtalı e, domates yaptık. Peynirli. Burada kekimiz var. Burada patatesli şeyimiz var. Burada su böreğimiz var. Burada kekimiz var. Yiyenlere afiyet olsun canlarım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi, iyi günler.